Kriman Kripto Para Haberleri kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız videoya geçebiliriz. Umarım kripto para piyasasında hepimiz kazanırız. İyi seyirler. Binance Coin, B N B. Binance borsasının dün yaptığı açıklama ile bir milyar dolarlık yatırım alan Binance Coin, B N B, bu açıklama sonrası dört yüz on dört ile dört yüz otuz yedi dolar bölgesinde bulunan direnci hızlı bir şekilde kırarak dört yüz altmış dokuz dolar seviyelerindeki direnç kadar yükseliş gösterdi. Bu direnç seviyesi üzerinden gelen kar satışları sonrası dört yüz otuz yedi dolar desteğini tekrardan test ederek yükselişini sürdürdü. dört yüz altmış dokuz dolar direncinin kırılımı halinde sırası ile dört yüz doksan bir ve beş yüz on dokuz dolar seviyeleri olası dirençler olarak takip edilebilir. Olası bir geri çekilme halinde ise dört yüz otuz yedi ve dört yüz on dört dolar seviyeleri mevcut destekler olarak görünüyor. Polkadot, D O T. yirmi altı dolar desteği üzerinden başlattığı rallisine hafta başında Bitcoin hakimiyetinin artması ile mola veren Polkadot, D O T, yükselen trend desteğini test ettikten sonra yukarı yönlü ivmesini tekrar kanamış görünüyor. otuz sekiz dolar yetmiş sent seviyelerindeki direncin kırılımı halinde kırk altı dolar seviyelerindeki direnç kadar bir yükseliş hareketi izleyebiliriz. otuz iki ile otuz dört dolar bandındaki majör desteğin kırılımı halinde ise yirmi altı dolar seviyelerine kadar bir düşüş trendi oluşabilir. Ripple X R P. bir virgül yirmi dolar direncinden reddedildikten sonra bir miktar geri çekilme yaşayan Ripple X R P, bir virgül sıfır altı dolar seviyelerindeki pivot bölgeyi test ederek yukarı yönlü bir ivme kazandı. Bu videonun hazırlandığı saatlerde bir virgül sıfır dokuz dolar seviyelerinden fiyatlanırken bir virgül yirmi dolar direncinin tekrardan test edilmesi ve kırılımı halinde bir dolar elli altı sent seviyelerindeki direnç kadar bu yükseliş devam edebilir. Geri çekilmelerin devam etmesi ve bir virgül sıfır altı dolar seviyesinin altında gerçekleşecek kapanış halinde ise sıfır virgül seksen altı ile sıfır virgül doksan dört dolar bölgesindeki majör destek ziyaret edilebilir. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Biz bir haber kanalıyız, gündemde olan gelişmeleri size sunuyoruz. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.